Evet, bu videonun konusu Rasim Ozan Kütahyalı başta olmak üzere ona benzer bir takım isimlerin sosyal medyada Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım atanacak diye bir yaygara koparmaları. Bu neden olmuş olabilir? Bunun altındaki sebepler nelerdir? Bunları nacizane kendim yorumlayacağım. Bugüne kadar daha önceki videolarımda özellikle bu Ekrem İmamoğlu'nun unutulmamalı ki diplomasının iptali de çok önemliydi. Ve diploma iptalinden sonra cezaevine giden süreçte Rasim Ozan Kütahyalı ve bu nevi adamların rollerine değinmiştim. Rasim Ozan Kütahyalı kendi deyimiyle de bir operasyon adamıdır. Bir operasyon adamı olduğu için türlü türlü siyasi gündemlerde ve hamlelerde piyasaya sürülüp veya da kendisi piyasaya çıkıp bilemem. Bana kalırsa piyasaya sürülüp iktidar lehine algı operasyonları yapmakla mükellef bir insan olduğuna inanıyorum. Bunu Ergenekon balyoz sürecinde falan da yapmıştı. Çok çok da yaptı. Şu anki süreçte Rasim Ozan Kütahyalı en azından kendisine şunu vazife olarak bilmiş veya da bu vazife verilmiş diyebilirim. Daha önceki videolarda da demiştim zaten. İktidarın öylesine otoriter bir noktaya geldiği ve otoriterleşen iktidarın demokratik bir seçimle devrilemeyeceği konusunda bir umutsuzluk aşılama gibi bir vazifesi var Rasim Ozan Kütahyalı'nın. İşte Ekrem İmamoğlu'na Trabzonlu Selahattin Demirtaş dedi. Olacak durumuna düşecek dedi. CHP'ye kayyım atanacak dedi. Ve bir daha dedi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım atanmadı. Peki Rasim Ozan ve bu gibi adamlar bu kayyım lakırdısını neden etmiş olabilir? İşte bu videonun konusu tam olarak da bu. Evvela şuna değinmek gerekiyor. Rasim Ozan bu iddiasını ortaya atarken bilginin kaynağı neydi? 3 ihtimal var. 1. Bilginin kaynağı kendi vücudunda bir yer. Aklı olur, zihni olur, başka bir yer olur. Yani Rasim Ozan Kütahyalı bunu sallamıştır, uydurmuştur, yalan söylemiştir. Hiçbir duyumu, hiçbir dayanağı, hiçbir mesneti olmadığı halde böyle bir iddia ortaya atmıştır. İkinci ihtimal bir duyum almış olabilir. AKP'nin içerisinden, bürokratlarından, siyasetçilerinden, bakanlarından, vekillerinden, Tayyip Erdoğan danışmanlarından veyahut da kendisinin hangi kaynağı varsa artık bir doğru veya yanlış bir duyum almış olabilir. Üçüncü olarak da ki ben bu ihtimalin üzerine yoğunlaşacağım. Ben bu ihtimalin daha geçerli olduğunu düşünüyorum.
En yüksek ihtimalle bana göre budur. Rasim Ozan Kütahyalı'ya bu söylettirildi de olabilir. Evet, şimdi Rasim Ozan Kütahyalı'nın bu kayyım iddiaları üzerine kendisine yapılan soruşturmalar, gözaltı ve CNN Türk'te şurada burada linç edilmesi ne üzerine olmuş olabilir? Bunları yorumlamak gerekiyor. İlk madde şu olabilir. İlk ihtimal. Asılsız spekülasyona Adalet ve Kalkınma Partisi, Recep Tayyip Erdoğan, siyasetçiler sinirlenmiş, kızmış, öfkelenmiş olabilir. Çünkü AKP'yi olduğundan daha da otoriter göstererek aslında AKP'den yana gibi durup da AKP'nin içten içten, alttan alttan altını oyan bir figür olarak kendisini görüp de Rasim Ozan Kütahyalı için konuşuyorum, sinirlenilmiş ve topun ağzına konulmuş olabilir. Yani ben daha önceki videolarımda da dedim. Çok da inanarak söylemedim ama. CHP'nin politikası bu olmalıdır dedim. Erdoğan'ın da altını oyan, AKP'nin içindenmiş gibi gözüken bazı isimler olabilir demiştim. Başta Rasim Ozan Kütahyalı olmak üzere. CHP, Cumhuriyet Halk Partisi bunun üzerine yoğunlaşarak bakın bu adamlar böyle üstenci bir tavırla konuşarak aslında Tayyip Erdoğan'ı da ortaya attığı spekülasyonlarla kendi iğrenç zihinlerine mahkum ediyor da olabilir. Kendi düşüncelerine, tavırlarına mahkum ediyorlar da olabilir. Ve bunun kaynağı eğer ki böyleyse dış mihraklardır. Ya böyledir değildir. Ben buna çok inanmıyorum açıkçası. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bunu bir malzeme olarak kullanıp da AKP'nin gazetecilerinden, yandaşlarından namuslu isimler yok mu? Var. AKP'nin içindeki bazı isimleri överek bu Rasim Ozan Kütahyalı gibilerle karşı karşıya getirtip bir çatırdamaya sebep olabilir. Bu sayede kendi kendini yiyecek bir grup olarak kendi kendilerini bitirmeleri an meselesi olabilir. Ha, bu kadar da kolay mı bu işler? Değil. Yani bu adamlar bunu yiyecek adamlar mı? Değil. Ama bir kişi yese bile çorap söküğü gibi geliyor. Bir kişi yese bile gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Yiyen bir kişi karşıdakinin bir açığını söylediği anda savunma mekanizması olarak açığı söylenen kişi de onun açığını, öbürü, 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 öbürü hepsi birbirinin açığını söyleyip Kıbrıs Mıbrıs kasetlerine gerek kalmadan çorap söküğü gibi sökülebilirler. Fakat ben bu asılsız spekülasyon olduğunu düşünmüyorum. Yani Rasim Ozan Kütahyalı Tayyip Erdoğan'a gönülden bağlı değildir. Bunu yaşam tarzından, ailesinden, hareketlerinden, alışkanlıklarından anlayabiliyoruz zaten Tayyip Erdoğan ve siyasetine aslında gönülden bağlı olmadığını, son derece makyavelist bir adam olduğunu anlayabiliyoruz. Fakat hayatını Tayyip Erdoğan'a borçlu bir isim. Ha, bu şöyle yanlış anlaşılmasın. Tayyip Erdoğan onun canını kurtardı diye bir şey yok tabii ki. Belki de vardır, bilemem de. Şu anlamda söylüyorum. Birikimini, şununu bununu yandaş gazetecilik yaparak sağlamış bir isimdir. Yani Tayyip Erdoğan'a kalkıp da ihanet edebilir mi? Zannetmiyorum. Bunu doğrudan doğruya Tayyip Erdoğan vermiştir demiyorum. Televizyon kanalları vermiştir. Televizyon kanalları Tayyip Erdoğan'a göbekten bağlı mı? Bilemem. Benim işim değil, ben gazeteci değilim ki. Evet. İkinci ihtimale gelelim. Böyle bir plan yapıldı. Plan Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım atanacağıydı. Ve hatta bunu garanti altına alabilmek için öncesinden polislerin izinleri iptal edilip hatta ve hatta Ankara'ya diğer illerden polis akını da yaptırılıp bu sayede Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir kayyım atayarak polislerle de bunun önüne geçerek karşı çıkmaların önüne geçerek Cumhuriyet Halk Partisi'ne muhalefeti sindirmeyi düşünmüş olabilirler. Rasim Ozan da bunun bir yerde eskaza haberini aldı ve söyleyerek AKP'nin planlarını alt üst etti ve AKP bu politikayı güdemediği için Rasim Ozan Kütahyalı'ya sinirlenildi ve deşifre ettiği için de bir soruşturmayla tırnak içerisinde kulağa çekildi olabilir. CNN Türk'te falan da linçlendi. Ha, bu ihtimal ne kadar geçerli? Çok da yüksek bir ihtimal değil bana göre. Üçüncü ihtimale gelelim. Bu duruma toplumsal muhalefet, tepki, efendime söyleyeyim insanların karşı çıkmasından dolayı Rasim Ozan Kütahyalı'yı gözaltına almaya mecbur kalmışlar olabilir. Yani mecbur kalınmış mıdır? Zannetmiyorum. Çünkü Tayyip Erdoğan'ı anlamak gerekirse eğer 25 yıldır bu adam bu ülkeyi yönetiyor. 30-35 yıldır aktif siyaset arenasında göz önünde bir figür. Yani insanların tepkisine anında yanıt verecek bir isim değil. Bugün vermez, 2 ay sonra verir. Ama anında verebilecek bir isim değil. Ha, Rasim Ozan Kütahyalı onun için çok mu önemlidir? Değildir muhtemelen. O yüzden de hemen de tepkisini verebilir. Rasim kim ki deyip de. Rasim Ozan Kütahyalı'nın bu son 1-2 aydaki özellikle operasyonları kapsamında toplum tarafından bir persona non grata'ya dönüşmesiyle beraber, istenmeyen bir kişiye dönüşmesiyle beraber muhaliflerin gazını alabilmek ve toplum tarafından çok da sevilmeyen ve çeşitli skandallara Bir sebep olarak bir nefret objesi haline gelen Rasim'in bir kulağının çekilmesiyle aslında toplumunda bir, özellikle muhalefetin bir gazı alınmış olabilir. Yani Rasim'le gazımızı alsalar ne olacak, almasalar ne olacak? O yüzden bunu da yüksek bir ihtimal olarak görmüyorum. Benim için en yüksek ihtimal, en geçerli ihtimal, en akla yatkın ihtimal. Ben Tayyip Erdoğan'ın yerinde olsam hangi şeyi seçerdim diyeceğim ihtimal şudur. Şimdi onu açıklıyorum. Anlaşma. İki taraflı bir anlaşma. Danışıklı dövüş. Neyi kastediyorum? Rasim Ozan Kütahyalı öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanacak diye bir açıklama yaparak toplumda bir spekülasyona sebep olduğu için ve toplumun huzurunu bozduğu için, aslında buna tepkiler de geldiği için Rasim Ozan Kütahyalı kulağa çekilerek gözaltına alındı, şu oldu, bu oldu. Bunun amacı tamamıyla yegane sebebi şu olabilir. Rasim Ozan Kütahyalı neden gözaltına alındı? Yanlış bilgiyi alenen yayma. Şimdi Rasim Ozan Kütahyalı hangi bilginin yanlış, hangi bilginin doğru olacağını bilemeyecek bir adam mı? Bence değil. Peki neden alındı? Yanlış bilgiyi yaydığı için. Yanlış bilgiyi yaydı mı? Yoksa yaydırıldı mı? Böyle mi buyuruldu? Şu anlamda söylüyorum. Bugün Rasim Ozan Kütahyalı'ya yapılan bu süreç ile beraber yanlış bilgiyi alenen yayma suçu daha da meşruiyet kazandı. Bakın kendi adamlarımıza da işliyor adalet dendi. Ve eğer yarın bir gün Özgür Özel, Mansur Yavaş, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki herhangi bir isim veya da muhalefetin herhangi bir ismi, Müsavat Dervişoğlu, şu, bu. Bu isimler AKP'nin bir planını önceden söyleyip bozduğu zaman bu bozdukları plan henüz daha ortada olmadığı için bunu dillendirdiklerinden dolayı o isimlere yanlış bilgi alenen yaydı deyip de çeşitli başına gelecek şeylere sebep açabilmek adına Rasim Ozan Kütahyalı'yla böyle bir danışıklı dövüş yapılmış olabilir mi? Galiba pek iyi ifade edemedim. Şunu demek istiyorum. Daha sade bir dille. Rasim Ozan Kütahyalı'ya sen bunu söyle, bir spekülasyon yarat dedirtildi. Toplumda da çok fazla infial yaratıp konuşuldu. Ve bu sayede AKP dedi ki hayır, biz bunu yapmayacağız. Rasim Ozan yanlış bilgi alenen yayma suçu işlemiştir. AKP veya da yargı canım, artık hangisini şey derseniz. O yüzden Rasim Ozan Kütahyalı'yı bir gözaltına alıp toplumun önünde ibreti alem olarak ibret olsun diye Rasim Ozan Kütahyalı ufak bir günah keçisi ilan edilmiştir.
Keçinin küçüğü, turbun küçüğü ilan edilmiştir. Yanlış bilgi alenen yaydı diye. Yarın bir gün Özgür Özel herhangi bir mitinginde Erdoğan için bir ifade, mecaz, laf olsun diye herhangi bir sözcük kullandığı zaman yanlış bilgiyi alenen yayıyor diye Özgür Özel de tıpkı bugün Ekrem İmamoğlu'nun başına geldiği süreçler gibi bir sürece mahkum olabilir mi? Bunun yolu yapılma ihtimali bana göre diğer sebeplere göre çok çok daha yüksek bir ihtimal. Ben Rasim Ozan Kütahyalı'nın başına gelen sürecin bir danışıklı dövüş olduğunu düşünüyorum. Yani bunun ne bir asılsız spekülasyona sinirlendiğini düşünüyorum. Çünkü asılsız spekülasyonu Rasim söyleyecek bir adam değildir. Rasim'i Türk halkı biliyor. Hangi süreçlerde, hangi operasyonlarda yer aldığını biliyor. Operasyon adamıdır. Operasyon çocuğu demeyeceğim. Operasyon adamıdır. İşi sulandırmaya gerek yok. İkinci olarak deşifre olmasına sinirlenildi. Hadi ya. Aptal mı bu adamlar kendi yapacaklarını deşifre etsinler? Aptal mı bu adamlar? AKP'yi lütfen hafife almayınız. Tayyip Erdoğan'ı, AKP'yi, Rasim Ozan Kütahyalı, AKP'li siyasetçileri lütfen hafife almayınız. 25 senedir seçilen adamları lütfen hafife almayınız. Bu adamlar sevmesek de, beğenmesek de, nefret dahi etsek siyaset ustasıdır ya. Siyaset konusunda uzmanlardır. Bir diğer sebep olarak da işte mecbur kalınmış. Ya niye mecbur kalınacak ya? Ya da gaz alınmış. Bunlar çok söyleniyor. Bana göre bir danışıklı dövüş kapsamında yarın bir gün Özgür Özel, Mansur Yavaş veyahut da bir başka kişi mecaz söyleyebilir, siyaseten bir kelime kullanabilir veyahut da ispatlayamayacağı, önceden karartılmış deliller kapsamında ispatlayamayacağı şeyleri söylediği zaman deliller karartıldığı için yanlış bilgiyi alenen yaydı. Cumhurbaşkanlığı hakaret, etki ajanlığı, şu bu. Ondan sonra İmamoğlu'nun, Demirtaş'ın, Özdağ'ın durumuna düşer. Bence bunun süreci açılmıştır. Ha, şunu da söyleyeyim video bitmeden. Bugün günlerden ne? Onu da diyecektim, unuttum. Hemen özür dilerim. 19 Nisan Cumartesi günü Yozgat'ta miting veriliyor. Cumhuriyet Halk Partisi miting veriyor. Yozgat'ta Özgür Özel traktörler konvoyuyla gitti. Yozgat'ta müthiş bir kalabalık. Şunu demek istiyorum. AKP artık ne yapsa olmuyor. Ne kadar siyaset yapsanız boş. Göklerden gelen bir karar var. Bitti. AKP bitti. Rasim Ozan Kütahyalı operasyonlar yapıyor. Siyaset çeviriyorlar. HDP'yi yanlarına almaya çalışıyor belki. Başka bir şeyler. Başka başka bir şeyler. Başka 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 bir şeyler. Olmuyor. Artık olmuyor. Yozgat. Yozgat'ta çiftçiler traktör konvoyundaydı. Bugün Özgür Özel de onlarla beraber müthiş bir kalabalık. Olmuyor.
AKP tabanı bile, seçmeni bile İmamoğlu'nun suçlu olduğuna, suçlu olduğu için içeride yattığına, bu işin siyasi bir dava olmadığına yeteri kadar inanmıyor ya. Yeteri kadar inanmıyor ya. %70 bantlarında bunu anketlerde söylüyor ve Devlet Bahçeli de toplumun vicdanına paralel bir karar niteliğinde Ekrem İmamoğlu davası sonuçlanmalıdır dedi. Artık İmamoğlu mızrak çuvala sığmıyor. Şunu demek istiyorum. İmamoğlu'nu içeriye atmak başka bir skandal. İçeride kalması yine kendilerine zarar. Kalmaması, çıkarılması, geri adım attıkları için yine kendisine zarar. AKP'ye geçmiş olsun. AKP'ye geçmiş olsun. Artık eski Türkiye, eski Türkiye var ya, eski Türkiye AKP olacak bundan sonra. İnşallah toplumsal bir barış ve mutabakat dahilinde bu süreç tamamlanır. Toplumda yeni fay hatları açılmaz. Türk milleti barış, kardeşlik, dostluk içerisinde Türkiye yüzyılına hazırlanır. Söyleyeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın.